Tefsir-i Nadiri. Muhammed Bilal Nadir Hazretleri.
Tekasür Suresi. Bu sure 8 ayettir. Mekke döneminde nazil olmuştur. İsmini ilk ayetinde çoklukla övünmek anlamına gelen tekasür kelimesinden almıştır. Bu sure hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bir gecede 1000 ayet okursa Allah'a kavuştuğunda onu kendisinden hoşnut olarak bulur. Ya Resulallah, 1000 ayet okumaya kimin gücü yeter diye sordular. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen Bismillahirrahmanirrahim, El-Hakümü't Tekâsür'ü sonuna kadar okudu. Sonra şöyle buyurdu. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki bu 1000 ayete denktir. Bismillahirrahmanirrahim. 1 ila 8. ayetler. Çoklukla övünmek sizi oyaladı. Ta ki kabirlere vardınız. Hayır, yakında bileceksiniz. Sonra hayır, yakında bileceksiniz. Hayır, eğer yakin, kesin bir ilimle bilseydiniz, böyle yapmazdınız. Yemin olsun ki cehennemi muhakkak göreceksiniz. Sonra yemin olsun ki cehennemi aynel yakin, gözünüzle kesin olarak göreceksiniz. Sonra yemin olsun ki o gün her türlü nimetten muhakkak sorulacaksınız. İzah. Mal ve evladınızın çokluğuyla övünmeniz, kabre varıncaya kadar sizi Allah'a ibadetten alıkoyup oyaladı. Hayır, oyalanmayın. Şüphesiz kabre varınca yanıldığınızı, aldandığınızı ve ömür boyunca oyalandığınızı bileceksiniz. Yine oyalanmayın, şüphesiz yakında bileceksiniz. Bu ayet-i kerimenin bir önceki ayet-i kerimenin tekrarı olarak zikredilmesi, tehdidin şiddetini göstermek içindir. Bu övünmenizin akıbetini yakin bir ilimle bilseydiniz, övünmezdiniz. Mahşer gününde mutlaka cehennemi göreceksiniz. Onu bizzat gözünüzle göreceksiniz demektir. Bu surenin ilk ayeti hakkında Abdullah İbni Şıhhir radıyallahu anhu şu hadisi şerifi nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin meclisine vardığımda o, çoklukla övünmek sizi oyaladı diye geçen Sure-i Tekasür ayet 1'i okumaktaydı. Şöyle buyurdu. Ademoğlu malım malım der. Oysa senin malından yiyip de tükettiğin, giyinip de çürüttüğün yahut tasadduk edip de önden gönderdiğinden başka ne vardır? Yine ayet-i kerimede hayır, yakında bileceksiniz diye buyurulmaktadır.
Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Bu surenin son ayeti olan sonra yemin olsun ki o gün her türlü nimetten muhakkak sorulacaksınız buyruğu hakkında da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mahşer gününde kula sorulacak nimetlerden ilk şey, sana vücudunu sağlıklı kılmadık mı ve sana soğuk sulardan içirmedik mi denilmesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadisi şerifinde de şöyle buyurmuştur. Mahşer günü olunca Allahü Teala kullarından birisini çağıracak, onu önünde durduracak ve ona malı hakkında nasıl soru sorduysa makam ve mevkileri hakkında da soracaktır.